Evet kıymetli arkadaşlar, hedeflediği yere yürüyecek bir yol açamıyorsa bile seçebilen, oluşan fikrinden farklı tahayyüllerdeki kişi ve ideolojilere biat etmeyen, düşünebilen kişiler hür insanlardır. Ve insanlığı hür insanlar, itiraz edebilenler, yerine göre anarşist olmayı göze alabilenler ileriye taşıyabilir. Bu insanlar başarılı olduklarında kahraman, başarısız olduklarında ise kendilerine biatı bekleyen kişi ve düşünceler tarafından en azından büyük bir kısmı hain ilan edilir. Milletleri bu tür insanlar yaşatır, var eder, ilerletir. Türk tarihi de, insanlık tarihi de bunun örnekleriyle doludur. Türk milliyetçileri ise biat bilmeyen bir güruhtur. Devlet ve millete karşı olacak tüm tacizlere karşı duruşu, söyleyecek sözü ve gerekirse eylemsel bir tavrı vardır. Ben de bir Türk milliyetçisi olarak tarihin içerisinden, Türkçülük ve Türk milliyetçiliği penceresinden benim gibi düşünenlerle bir yolum, bir sözüm var. Kanalımı da yürüdüğüm yola uygun videolarla bilgilendirme amaçlı sizlerle iletişim kurmak için açtım. Yürüyecek yolumuz aynı yönde ise kanalıma abone olmanızı beklerim. Abone olmanız, yeni videolardan haberdar olmanız demek, belki bir bayrak şahsiyet, belki bir fikir, belki güncel bir paylaşım, belki mizahi bir yaklaşımı takip ederken yorumlarınızla birbirimizi geliştireceğimize emin olabiliriz. Emin olabilirsiniz. Tabii şimdi abone olmanızı ve beğendiğiniz videolara beğeni bırakmanızı ve video hakkında beni ve diğer takip eden kardeşlerimizi bilgilendirmek için yorum yapmanızı bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Sıhhat, afiyet dilerim.